Herkese merhaba, ben Can. Bisan'da bölge satış sorumlusu olarak çalışıyorum. Bugün sizlere Bisan Cooper modelini tanıtacağım. Bisan Cooper yirmi yedi buçuk yirmi altı dağ bisikleti ve yirmi yirmi dört çocuk bisikleti kategorisinde dört farklı jant ölçüsüyle satışa sunuluyor. yirmi yirmi dört jant ölçülerinde mekanik disk fren ve V fren, yirmi yedi buçuk jant ölçülerinde ise hidrolik disk, mekanik disk ve V fren seçenekleri bulunuyor. Açık gri, füme ve siyah renkleri bulunan Bisan Cooper çok çeşitli etiket kombinasyonlarıyla her zevke uygun renk seçeneklerine sahip. Cooper alüminyum kadroya sahip. Bu hafif ve dayanıklı yapı konforlu bir kullanım sağlarken uzun ömürlü bir bisiklet deneyimi sunuyor. Shimano vites kolları ile donatılmış olan Cooper'da bulunan Shimano Tourney ön aktarıcı ve arka aktarıcı ile vites geçişleri hem kolay hem de akıcı. Çift katlı alüminyum jantlar ve C S T marka lastikler yolda daha iyi tutuş ve dayanıklılık sağlıyor. Bisan Cooper hafif ve sağlam alüminyum kadrosu, güvenli fren seçenekleri ve Shimano vites kollarıyla mükemmel bir seçim. Daha fazla bilgi için şimdi web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.